Merhaba arkadaşlar. Yine biz <laughs> size soru sormuştuk takipçilerimize. Hangi tekniği yapmamızı istersiniz? Çok fazla istek geldi.
Aynen, 50 tanenin üzerinde.
50 tanenin üzerinde istek geldi. Hepsi de çok farklı. Aralarından biz 10 tane seçtik. En fazla istenen teknik omoplata. O yüzden bugün omoplatayı yapacağız.
Diğerlerini daha sonra devam edeceğiz.
Yani
her hafta bir videomuz var sizin için.
Evet. Bugün omoplata yapıyoruz. Close guard pozisyonunda.
Hadi bakalım.
Tamam, şimdi close guard pozisyonuna geçiyoruz. Şimdi bu pozisyondan kalçayı kaldırıyorum. Ellerimi içeriden yüzdürüp tek elimle overhook alıyorum. Bir de hafif yan dönmem gerekiyor. Bu şekilde yatmıyorum. Overhook alıyorum ve hafif yan dönüyorum. Yan dönmezsen omoplata yapamazsın. Overhook'u aldım. Şimdi bu pozisyondan kafasını iteceğim ama aynı anda kafasını iterken bu dizimi çıkarmam gerekecek. Bu şekilde. Kafasını itiyorum. Aynı anda dizimi çıkartıyorum. Şimdi sol ayağımı hızlı bir şekilde atıyorum. Sol elimle bunu belden kontrol etmem gerekiyor. Belden kötü kontrol edersem buradan takla atıp kurtulacak. O yüzden belden sağlam tutuyorum. Ayaklarım sağ tarafa bakıyor. Belden kontrol ediyorum. Ayaklarım sağ tarafa bakıyor. Şimdi sanki aşağıda bir şey varmış gibi aşağıya bakıyorum. Kesin. Emin misin? Hadi lan, hadi bozsana.
Vallahi bırakıyorum. Anakonda'yı bırakıyorum.